Herkese merhaba, yeni bir tarifle sizlerleyim. Bugün sizlerle kahvaltılık tarifi paylaşacağım. Çok basit, yağda kızaran, çi böreğe benzeyen ama tabii ki öyle olmayan bir hamur işi tarifi paylaşıyorum. iki su bardağı unum var. Bir çay kaşığı tuzum var. Bir çay kaşığı ise azıcık kabartma tozumu ekliyorum. Yarım çay bardağı suyumu ekleyeceğim. Ortasına havuz yapıyorum. Az az karıştırarak yumuşak bir hamur elde edeceğim. Mayasız olduğu için bunu hemen yapabileceksiniz. Hemen biraz daha su ekleyeceğim. Ele yapışmayan fakat yumuşacık bir hamura ihtiyacımız var. Hamurun ölçülerini çoğaltabilirsiniz. Ben az yapacağım. Çok da az olmuyor aslında bundan. Şöyle ellerimi hemen azıcık un alıp sıyırıyorum. Bakın yumuşacık bir hamur. Hemen tezgahımı hafifçe unlayacağım. Bunun içerisinde ben sadece kaşar peyniri kullanacağım. Tercihe göre siz peynir, patates de ekleyebilirsiniz. Şöyle tezgahıma alıyorum onu. Biraz da tezgahta şöyle kendine gelmesini sağlıyorum. Artık minik minik bezeler yapabilirim. Bu şekilde. Bu şekilde bezeler yapalım. Ani bir misafiriniz geldiğinde rahatlıkla hızlıca yapabileceğiniz bir börek.
iki bardak e, undan sekiz beze çıktı. Minik minik. Ebatları büyütürseniz tabii daha az çıkacaktır. Şimdi bunun üzerine bir örtelim beş dakika. Çayımız demlenene kadar dinlensin ki rahat açabilelim. Artık yavaş yavaş açmaya başlayabiliriz. Diğerlerini kenara alıyorum. Hafif undan yardım alıyorum. Önce elimle açacağım biraz. Rahatlatacağım hamurumu. Daha sonra merdanemden destek alıyorum. İstediğiniz şekli yine verebilirsiniz. Çok kalın bir hamur olmasın. İçi de hamur hamur olur yoksa. Bu arada tavamıza yağımızı hazırlayalım. Şöyle fazla unumuzu sirkeleyelim elimizle. Yağımız yanmasın diye. Yağımın altında açıyorum. Rendelediğim kaşarları iç malzememize ekliyorum. Ay şeklinde yapıp çatalla iyice bastıralım ki açılmasın. Diğer hamurumuzu da aldık. Bu da ikinci bir şekil. Hamurumu açtım. Şöyle elimle de şey yapıyorum. Ununu aldım. Bıçakla ikiye böldüm ay şeklinde. Kaşarımı aldım. Şöyle göstereyim. <clears throat> Böyle katlıyorum. Muska şeklinde. Şöyle. Tarif benden, şekil sizden hesabı. Bu şekilde. Hem çocuklar da minik minik daha çok sever diye. Bütün hamurlarımızı istediğiniz şekilde yapalım. Bütün hamurlarımız hazır. Artık kızgın yağımızla buluşturabiliriz. Yağımız biraz bol olsun. Üzerine gelsin.
Kabarmaya başladı. Ara ara kontrol edelim. Pembeleşince çevireceğiz. Ve böreklerimiz hazır. Hepinize afiyet olsun. Yorumlarda buluşalım.